Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla sizlerleyim. Gene saatler gecenin yarısı. Bu arada dükkanımı yaptırıyorum. Dekorasyon işleri, sıvaları vesaire. Biraz dağınık ortalık. Bugün Volkswagen Polo marka bir aracımız var arkadaşlar. Bu araç geçen hafta Cuma günü gelmişti bana. Yoğunluktan dolayı bakamamıştım. Aracımız bilgisayara bağlandığında ODB sisteminde kesinlikle yanıt vermiyordu. Yani beyni görmüyordu. Aracın arızalı bölümleri vardı. Şu an kontrol ettiğimde boğaz kelebeği konfigürasyon, adaptasyon hatası veriyor. Adaptasyon yapacağız. Onun haricinde elektrik tesisatıyla oynanmıştı bunun arkadaşlar. Şöyle bir hata yapılmış. Elektrikçi bir hata yapmış. Şöyle ışık tutup gösterebilir misin? ODB beyni anahtar kontaktörü var bildiğiniz gibi. Oradan immoyu iptal edip ceyran almışlar. Sigorta kutusundan almamışlar. Çok basit bir işlem. Şuradaki iki tane vidayı sökmemişler orada. Sigorta kutusu yerinden çıkıyor.
Ampulü yere koy oğlum.
2 gündür bununla uğraşıyorum arkadaşlar.
Bu da iyi çek.
Dünden beri bununla uğraşıyorum. Şimdi yeni sonuç aldım. Aracı bağladığımızda hiçbir şekilde arıza kodunu görmüyordu arkadaşlar. Bu arada arka bagajı açtık. Kapatalım. Kapandı. Şu an arıza kodlarını okutturabiliyoruz. Zaten bazı hata kodları vardı. Ben onları sildim arkadaşlar. Hazırladım. Gene daha önce bir patlıcan moru bir araç sizinle paylaşmıştım. Onda da 58 ve 60 nolu pin bacaklarında veri yollarıydı arkadaşlar. Fakat bunda şöyle bir arıza vardı. İçeriye giden elektrik tesisatında konfor beyninde tesisatlarda bağlantılarda hatalar yapmışlardı. Ben diyagramlarına baktım. Tabi şu an programım kapalı. Uzun takipler sonucunda buldum. Yarın aracımızı testlerini yapıp müşteriye teslim edeceğiz. Bu tarz elektronik arızalarda buyurun, başımızın üstünde yeriniz var, yardımcı olalım. Kimsenin işinden çıkamadığı böyle çok uğraştırıcı arızalarla uğraşıyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğen butonuna da basın arkadaşlar. Videolarımın devamını takip etmek için bildirimleri tümünü diye seçerseniz yeni videolarımda beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük sizlerle paylaşacağım bu kadar. Sadece bilgi paylaşmak istedim. Bu arada araç sahibine hayırlı olsun diyelim.
Yarın inşallah teslim edeceğiz. Normalde bugün için teslim edecektik. Fakat yoğunluktan dolayı teslim edemedik. Ancak bitirebildik çünkü. Şimdi ben boğaz kelebeğini söküp temizliğini yapacağım. Tekrar bilgisayarda kontrollerini yapacağım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. İletişim sağlandı diyor. Hata kodları. Bakın gördüğünüz gibi zaten sildim ben hata kodlarını. Herhangi bir sorun gözükmüyor. Aracımız şurada. 2005 model. Konfor sisteminden bağlı şu an. Şu şekilde bir tik tik yapıyoruz. Bütün iç kapı aydınlatması evet yanıyor. Gösterge lambamız kontrol edelim içeriden. Gösterge lambamız da yanıyor. Bu şekilde testler yapıp uyarı lambası, kapılar onlar az önce zaten gözüküyordu. Yani bu tarz elektronik parçalarını şimdi kontrollerini yapıyorum. Zaten son dedi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık şu şekilde ODB'mizi de gösterir misin Ramazan abi? Işık yanıp sönüyor. Veriyi de alabiliyor artık. Beni takip etmeye devam edin arkadaşlar. Arabamızı yıkattıktan sonra sahibine teslim edeceğiz. Toz içinde kaldı. Alçıyla uğraşıyorduk bugün. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Ah.